Merhaba arkadaşlar, ÖSYM böyle sorar soru tahmini geometri kısmının üçüncü videosuyla sizlerle beraberiz. ÖSYM'nin en sevdiği konu çokgen kısmından bugün bir tane soru paylaşımı yapacağız sizlerle. Vakit kaybetmeden hemen sorumuzu çözmeye geçelim. Sorumuzda şöyle bir ifademiz var. Şekil birde verilen düzgün altıgenden kesilen sarı parça şekil ikideki gibi düzgün beşgen ile birleştiriliyor diyor. Şekil ikideki kısımda A H'ın D C'ye dik olduğu verilmiş bize. Hal açısı, yani şuradaki açının, şuraya da x diyelim. X açısının kaç derece olduğu bize soruluyor. Şimdi ÖSYM her sene sormuş olduğu soruda şöyle bir formül kullanıyor. Düzgün çokgenin iç açısını bulmamız için. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n ifadesi bize düzgün çokgenlerde bir iç açısını vermiş oluyordu. Dikkat ederseniz düzgün altıgenin bir iç açısını bulmak istersem n yerine altı yazdım hemen. dört çarpı yüz seksen bölü altı oldu. Buradan da düzgün altıgenin bir iç açısına gelmiş olacak yüz yirmi derece. Genelde de biz şu ifadeyi kullanıyoruz çokgenlerin iç açısını bulurken. üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüz anda dış açıyı veriyordu bize. O zaman üç yüz altmışı ben altıya bölersem düzgün altıgenin bir dış açısı altmış derece gelecek. Şuranın altmış derece. Bir iç açısında kaç derece olduğunu bulacağım. Bütünleri yüz seksen olacağından dolayı bütünlerinden yüz yirmi derece gelmiş olacak. Hemen şuraya dikkat. Bütün kenarlar eşitti düzgün çokgenlerde. Şunları ifade ettik arkadaşlar. yüz yirmi ise o zaman buradaki açılar otuz otuz geldi. Yine bakın aynı mantık yüz yirmi otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşmuş oldu. Yine yüz yirmi şuradaki açılar otuz otuz geldi. E şuranın yüz yirmi olması için o zaman buraya altmış düştü. Yine buranın altmış, yine buranın da altmış olduğunu görmüş olduk. Veya direkt biz şunu ifade edebilirdik. Düzgün altıgen dış açısı altmış, iç açısı yüz yirmi derece. Düzgün altıgende kısa köşegenler ne olacaktı? Birbirine eşit. O zaman içeride oluşan sarı bölge ne olmuş olurdu burada? Bir eşkenar üçgen olduğunu direkt zaten söyleyebilirdiniz. İkinci olarak da düzgün beşgende üç yüz altmışı ben kenar sayısına bölür, bölersem dış açısını veriyordu bana. yetmiş iki geldi. E dış açısı yetmiş iki ise bir iç açısı kaç derece gelecek? yüz sekiz. Önemli gördüğümüz noktalardan bir tanesi düzgün beşgenin bütün köşegenleri eşittir. Bunu unutmuyorsun. Bazı sorularda işine yarayacak. Ee, bir diğeri de herhangi bir köşeden karşı kenarın ortasına inen dik doğru indiği tabana diktir ve aynı zamanda açıortay olması. Veya bunu hatırlamıyorsan şuranın doksan olduğunu biliyorsun. İç açılar yüz sekiz, yüz sekiz. Hemen şuradaki açıların da elli dört, elli dört olduğunu dörtgenin iç açılar toplamında bulabilirsin arkadaşım. Sorumuza geçiş yapalım buradan. Şimdi bakın şeklin düzgün beşgen olduğunu söylemiş bize. O zaman şu iç açısının yüz sekiz derece olduğunu demin ifade etmiştik. E şu kenarlar yine birbirine eşit olacak. Şöyle bir eşitlik yazalım. O zaman ikizkenarlıktan dolayı buradaki açılar ne geliyor arkadaşlar? otuz altı, otuz altı geldi.
Şunu da ifade ettik. Bak dikme indiği tabanı ikiye bölecek ve aynı zamanda açıortay olması gerektiğini söylemiştik. E şuranın elli dört olduğunu e, bulacağız. yüz sekizdi tamamı. otuz altısı buradaysa şuradaki açımıza ne kalmış oldu? on sekiz. A D L burada eşkenar üçgen sarı bölge direkt buraya yapıştırılmıştı. O zaman x artı on sekiz ifadesi buradan altmış olacak. Öyleyse x'imiz de buradan kaç derece gelmiş oluyor arkadaşlar? kırk iki. Yani doğru seçeneğimiz de buradan Denizli gelmiş olacak arkadaşlar. Çokgenlere dikkat edin. ÖSYM her sene soruyor arkadaşlar. Açı sorusu garanti T Y T kısmında karşımıza geliyor diyoruz. Bundan dolayı da önemli bir konu. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. Çok zor bir konu değil. ÖSYM'de çok zor soru sormuyor zaten. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.